Merhaba sevgili izleyenler, teferruatta kalmaması gerekenlerle bugün de sizlerle birlikteyim. Teferruata hoş geldiniz. Sezen Aksu bütün Türkiye'ye cehalet ve kötülükle nasıl mücadele edilmesi gerektiğini gösterdi. Çok önemli bir ders verdi. Son bir haftadır Sezen Aksu'dan bahsediyoruz. 2017'de yaptığı bir şarkının sözleri üzerinden linç girişimine maruz kaldı. Ülkenin en tepesindeki adam Cumhurbaşkanı korkunç laflar etti cuma namazında, camide. En tepesinden en aşağısına kadar çok ağır hakaretlere, çok ağır küfürlere maruz kaldı. Ve Sezen Aksu'yu anlayanlar, onu sevenler de kendilerince buna karşı koymaya çalıştılar. Herkes Sezen Aksu'nun ne diyeceğini merak ediyordu. Sezen Aksu ne yapacak diye hepimiz merak ediyorduk. Sezen Aksu gerçekten çok zarif, çok ince ve çok sağlam bir cevap verdi. Hepimize ders verdi adeta. Dedi ki sakın ha cehaletle mücadele ederken cahilin seviyesine düşmeyin. Sakın ha onun güçlü olduğu çamurlu sahada top oynamaya kalkışmayın. Sakın ha sizi din üzerinden köşeye sıkıştırmaya çalıştığında kendinizin inançlı bir insan olduğunuzu ispatlamaya kalkmayın. Sakın ha sizi vatanseverlik üzerinden falan köşeye sıkıştırmaya çalıştığında hayır ben de vatanseverim iddialarına girmeyin. Onun çamurlu sahasına düşmeyin dedi adeta Sezen Aksu verdiği cevapla. Erdoğan geçen cuma namazında camide mikrofonu eline alıp camideki kalabalığa, onların üzerinden de bütün dindar topluluğa inancınıza saldırıyorlar, dininize saldırıyorlar, dinimizi korumak için gerektiğinde dillerini koparmak hepimizin görevi diye korkunç laflar etmişti ve bu lafın nereye gittiğini herkes çok iyi biliyordu. Yandaş Yeni Şafak şu şekilde haberleştirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma namazı sonrası Büyük Çamlıca Camii'nde Hazreti Adem ve Havva'ya yönelik tepki toplayan ifadeler kullanan Sezen Aksu'yu eleştirdi ve büyük harflerle Hazreti Adem ve Havva'ya uzanan dilleri koparmak bizim görevimizdir. Herkes Erdoğan'ın bu tehdidinin kime gittiğini biliyordu. Değil mi? Hepimiz öyle zannediyorduk. Ama dün akşam çok ilginç bir şey oldu. Erdoğan en üstün meziyetlerinden birisini gösterdi. Belki de gerçekten dünya lideri olduğu bir konu var ve bunu bir kez daha ispatladı. Döndü. Çok iyi dönüyor. Yine döndü. Dedi ki Erdoğan, benim açıklamalarım Sezen Aksu'ya değildi. Sezen Aksu Türk müziğinin önemli bir ismidir. Şarkılarıyla insanımızın duygularına tercüman olmuş bir sanatçıdır. Sonra da ben Cumhurbaşkanı olarak ülkedeki herkesin inançlarını korumakla mükellefim falan filan dedi. O kısmı geçiniz. Ama burada Erdoğan'a bu dönüşü yaptıran şey Sezen Aksu'nun zarif ve güçlü duruşudur. Sezen Aksu şöyle bir açıklama yapmadı sevgili izleyenler. Bir dakika, ben de inançlı bir insanım. Benim dedem müftüydü. Benim annem başörtülüydü. Ben de Umre'ye gittim. Ben zamanında şöyle dini bir şarkı yapmıştım. Yunus Emre'nin şiirini bestelemiştim. Benim Dua diye bir şarkım var. Ben de Allah'a inanıyorum. Bakın size bir kelime-i şehadet getireyim. Bakın size bir Fatiha okuyayım falan demedi. Çünkü konu bu değil.
Çünkü mesele din değil. Mesele dine hakaret, inançlara saygısızlık falan değil. Erdoğan'ın derdi bu değil. Erdoğan'ın taraftarlarının derdi bu değil. Onların derdi din üzerinden ifade hürriyeti ağacından bir dal daha koparmak. Özgürlük ağacını kökünden kesmek. Din üzerinden insanları daha da kamplaştırmak ve gündemi kendileri belirlemek için bu pis hareketi yaptılar. Bazen bunu din üzerinden yapıyorlar, bazen vatanseverlik üzerinden, milliyetçilik üzerinden yapıyorlar. Sezen Aksu hepimize dedi ki sakın ha sizi vatansever olmamakla suçlarlarsa, sakın ha size terörist derlerse tutup hayır biz vatanseveriz, bizim dedelerimiz bu topraklar için savaşmıştı, benim dedem şehit, benim amcam şehit, böyle şeylere girmeyin. Çünkü onların derdi vatan, vatanseverlik falan değil. Sadece sizi kendi çamurlarına çekmeye çalışıyorlar. Sakın ha onlarla dincilik, sakın ha onlarla vatanseverlik falan yarıştırmayın. Çünkü asıl konu bu değil. Asıl konu kurmaya çalıştıkları o despotluğu güçlendirmek için hamle yapıyorlar. Sezen Aksu yapması gerekeni yaptı. Ne sustu ne de onların istediği gibi konuştu. Söylemesi gerekeni söyledi. 47 yıldır yazıyorum. Yazmaya da devam edeceğim. Çünkü onlar bu saldırıları yaparken hem halkı daha da kamplaştırmak, %50'yi evde zor tutuyorum, başörtülü bacıma saldırdılar, camide içki içtiler yalanlarını hatırlayın. Yine aynı şeyi denediler. Evet, birinci hedefleri buydu. Evet, gündemi değiştirmek istiyorlardı. Bir diğer önemli hedefleri de kendisine biat etmemiş bir sanatçıyı daha listeden silmeye çalıştılar. Sindirmeye çalıştılar, susturmaya çalıştılar. Sezen Aksu da kısa ve öz dedi ki beni susturamazsın. Sesim, sazım, sözüm var benim. Ben derken ben herkesim. Bir sanatçı, bir gazeteci, bir insan, bir vatandaş böyle bir saldırıya maruz kaldığında saldırıya maruz kalan sadece o olmuyor. Hepimiz oluyoruz. Herkes oluyor. Neden? Çünkü ifade hürriyetini öldürüyorlar. Çünkü özgürlüğü yok etmek istiyorlar. Çünkü demokrasiyi tamamen boğmak istiyorlar. Ben kendi adıma söylüyorum. Sezen Aksu'dan çok zarif, çok güzel bir ders aldım ben. Herkes kendi payına düşeni almıştır umarım. Ha, Erdoğan'ın bu ani dönüşüyle bel sorunu yaşayan, bel ağrısı yaşayan saray beslemeleri varsa onlar da ne halleri varsa görsünler yani, onları da biz mi düşüneceğiz? Erdoğan dün akşamki cevaplı sorular programında tabii ki sadece bu konudan bahsetmedi. Sadece bu dönüşü yapmadı. Şu kötülüğü yapmaya devam ediyor sevgili izleyenler. Neden yapıyor? Anlamakta zorluk çekiyorum. Hadi ben anlamakta zorluk çekiyorum. Acaba taraftarları ne düşünüyor bu konuda? Bir ülkenin cumhurbaşkanı yine bir terör örgütü liderinin ağzıyla konuşuyor. Yine bir terörist elebaşısının sözcülüğünü yapıyor sevgili izleyenler. Yani Öcalan'ın derdi Erdoğan'ı gerdi. Vardığımız sonuç bu. Diyor ki Öcalan'ın Demirtaş'ın oradan vermiş olduğu mesajlardan rahatsız olduğu ortada bir gerçek. Selahattin Demirtaş bir mesaj veriyormuş ve Öcalan bundan rahatsız oluyormuş. Burada nasıl bir sonuç çıkarmamız gerekiyor? Hayırdır, Öcalan kim? Onun rahatsız olması Erdoğan'ı neden üzüyor?
Ya çok seviyorsa gitsin konuşsun, uzaktan uzaktan olmaz canım. Binsin bir tane tekneye gitsin İmralı'ya, otursunlar muhabbet etsinler. Hayırdır yani bizim bilmediğimiz ve görmediğimiz zamanlarda Öcalan bir meleğe dönüştü. Öcalan bir insan hakları aktivistine dönüştü. Öcalan demokratik mücadele veren bir siyasi parti liderine dönüştü de bizim mi haberimiz yok? Ne oluyor ya? Kaçtır Erdoğan bu konuşmaları yapıyor? Bir şeyi kaşıyor. Bir şeyin altyapısını oluşturmaya çalışıyor. Bu mevzu nereye varacak bilmiyorum. Ama bir ülkenin cumhurbaşkanının bir terör örgütü liderinin rahatsızlıklarıyla bu kadar yakından ilgilenmesi nereden bakarsanız bakın ilginç. Çok ilginç. Erdoğan'ın dünkü skandallarından birisi de şuydu sevgili izleyenler. Diyor ki vatandaşlarıma sesleniyorum. Kamu bankalarına gidin, sömürü çarkına girmeyin. Özel sektör rahatsız olacak ama bunu söylemeye mecburum diyor. Sömürü çarkı dediği özel bankalar. Diyor ki gidin kredi alacaksanız kamu bankalarından alın, paranızı yatıracaksınız kamu bankalarına yatırın, sakın ha özel bankalara gitmeyin, onlar sizi sömürür diyor. Hayırdır bu kamu bankaları vatandaşa karşılıksız yardım mı yapıyor? Ne oluyor ya? Kredi kartı borcunu falan geciktirince faiz uygulamıyor mu? Hayırdır nedir? Erdoğan'ın derdi şu, kamu bankalarına yatırın ki biz de nasiplenelim diyor ya. Götürüp başka yerlere yatırmayın, oradan toplamak zor oluyor diyor. Kamu bankasına yatırırsanız hepsi elinin altında olacak. Yani bir anlamda paranızı Erdoğan'a emanet edin diyor. Getirin bana emanet edin diyor. Bana güvenmiyor musunuz? Sömürü çarkına götürmeyin diyor. Bana getirin diyor. Ben sömüreyim diyor. Başkası sömürmesin. Dün Kemal Kılıçdaroğlu Twitter'dan toplam 5 dakikalık bir video yayınladı ve bu videoda ıslak imzalı bazı belgeler gösterdi. Yani elimde epey bir dosya var dedi. Bana çok dosya geliyor, sadece birisini paylaşacağım dedi. Paylaştığı o dosyada sadece bir tane ihalede kamu zararının 6 milyar liranın üzerinde olduğunu görüyoruz. Peki hikaye ne? Hikaye şu. Bir ihale yapılıyor. Bu ihaleyi bir şirket kazanıyor. Açık ihale. En düşük rakamı veren şirket kazanıyor. Diyelim ki 3 milyara anlaşılıyor. Erdoğan bundan memnun kalmıyor. İhaleyi iptal ettiriyor. Bu sefer pazarlık usulü yapıyor ve Beşli Çete'den Kalyon Holding'e 9 milyara veriyorlar. Aradaki fark 6 milyar. Sonra Kalyon Holding'in devletten alacağı bu 9 milyar var ya, o işi yaptığı için devlet ona 9 milyar verecek ya. İşte o 9 milyarı da vergiden muaf tutuyorlar. Bunun gibi onlarcası, yüzlercesi olduğunu hepimiz biliyoruz sevgili izleyenler. Kemal Kılıçdaroğlu sadece şunu vurguladı. Hala devletin içinde namuslu memurlar, namuslu bürokratlar var, dürüst insanlar var, işini düzgün yapan insanlar var. Ne yazık ki Türkiye'de işini düzgün yapan insanlar gözümüze kahraman gibi görünüyor. İşi ehline vermek, hak edene teslim etmek ne kadar önemli, bunu anlamamızı sağlayacak bir gösterge daha sevgili izleyenler. Ay'a sert iniş çalışmalarında flash gelişme, 2 yıllık sebze üretim tekniği bölümü mezunu AKP'li İlyas Haliloğlu Türkiye Uzay Ajansı'na atandı. Aynı isim Van depreminin gerekçesi olarak Erdoğan'a teşekkür edilmemesini gösteriyor. Erdoğan'a yeterince teşekkür edilmediği için Van depremi gerçekleşiyor. Allah gazabını gönderiyor. Buradan çıkaracağımız bir sürü sonuç var.
Ama en önemli ikisi şu: liyakat sizlere ömür. İkincisi uzay ajansı bu. Uzay ajansı bu. Uzaya yaptıkları yatırım bu. Uzay bizim hasretimiz, uzay bizim sevdamız falan diyorlar ya. Uzay vatanda da gücümüzü hissettireceğiz diyorlar ya. Bu sevgili izleyenler. Dedikleri şey bundan ibaret. Ekrem İmamoğlu şöyle bir açıklama yapmış. İstanbul Havalimanı için yardım teklif ettik, ihtiyacımız yok denildi. Şu partizanlık ne lanet ne kötü bir şey, görüyorsunuz değil mi? On binlerce insan mağdur oluyor ve yardımlaşma yok, dayanışma yok. Aman onlar görünmesin, aman şunlar görünmesin, aman onların reklamı olmasın, aman güçsüz görünmeyelim, kötü görünmeyelim diye sırf bu partizanlık yüzünden insanlar mağdur oluyor. Bu sadece birkaç gecelik kar yağışı neticesinde yaşanan mağduriyet. Bunu siz geniş zamana yaydığınızda kim bilir nerelerde insanların iyiliğine olacak ne işlere takoz koyuyorlar. İnsanların başına ne kötü şeyler geliyor bu partizanlık yüzünden. Ve hepimizi şok edecek bir haber sevgili izleyenler. Kar yağışında yolcuların mahsur kaldığı İstanbul Havalimanı'na soruşturma açılmış. Vay be! Demek ki Türkiye'de hala cesur cumhuriyet savcıları var diyemeyeceğimiz bir haber. Çünkü soruşturmayı açan Türkiye'den bir savcı değil, soruşturmayı Moskova'dan bir savcı açmış sevgili izleyenler. Moskova'da savcılık kendi vatandaşları, Rus vatandaşları İstanbul Havalimanı'nda mahsur kaldılar diye, onların en doğal hakları onlara verilmedi diye, mağdur edildiler diye soruşturma başlatmış. Çünkü böyle büyük bir havalimanı yaparken uluslararası sözleşmelere imza atıyorsunuz, bazı taahhütlerde bulunuyorsunuz, bazı sözler veriyorsunuz. Bunları yerine getirmek zorundasınız. Al kartonu geç köşeye yat diyemezsiniz. Derseniz bunun sonuçlarına katlanırsınız. Tahmin ediyorum o gece İstanbul Havalimanı'nda zor durumda kalan, mahsur kalan, hakları verilmeyen We Need Hotel diyen insanlar davalar açacaklar sevgili izleyenler. Ve tazminatlar kazanacaklar. Kazanırlar. Biz de o sırada balık, tuz, lokanta, rakı, Ekrem İmamoğlu orada ne işi vardı, nasıl gitmişti falan bunun üzerine çok sağlam tartışmalar yaparız. Evet, insanlık için çok faydalı tartışmalar yaparız o sırada. Türkiye'de bir doğalgaz sorunu var. Doğalgaz sorunu olduğu için elektrik üretilemiyor. Elektrik olmadığı için sanayi tesisleri çalışamıyor. Ciddi sıkıntılar var. İran açıklama yapmış. Doğalgaz kesintisi Türkiye'de yaşanan teknik sorundan kaynaklı demiş. Detaylı bir şekilde de açıklama yapmışlar. Bu açıklamaya göre İran aslında doğalgazı Türkiye'ye gönderiyor ama Türkiye'de doğalgaz hatlarında kaçak var. Bu kaçaktan dolayı yeterli basınç oluşamıyor. Basıncın düşük olmasından dolayı da doğalgaz gönderilemiyor kimi yerlere. İran bu şekilde açıklama yapmış sevgili izleyenler. İşte dediğim gibi biz o sırada aya sert iniş yaparız ya. Uçan araba yaparız canım, yaparız. Tek sorun Ekrem İmamoğlu o balığı yemeyecekti. Cizre'de zırhlı aracın çarptığı öğrenci hayatını kaybetti. Emniyet zırhlı araçların siciline ilişkin soruya kamuoyunu ilgilendirmez diyerek yanıt vermedi. Bir insan daha yolda yürürken, kendi şehrinde, kendi mahallesinde yolda yürürken, şehir içinde hız sınırı olan bir yerde bir zırhlı aracın çarpması sonucu öldü ve Karanlıkta bir akşam vakti sessiz sedasız defnedildi. Yer yerinden oynamadı. Türkiye'de gazetelerin manşetlerinde yer almadı bu haber. Daha öncekiler yer almadığı gibi. Türkiye'de insanların çok büyük bir kısmının bundan haberi bile olmadı. Ve ben böyle haberlerle karşılaşınca söyleyecek sözümün kalmadığını hissediyorum. Ailesine sabır dilemek dışında elimizden gelen hiçbir şey yok. Ama şunu çok iyi anlamamız lazım. Türkiye'nin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde böyle ölümler olduğu müddetçe ve bu ölümler Türkiye'nin tamamı tarafından hissedilmediği müddetçe bu ülkede çok iyi günler görebileceğimizi düşünmüyorum ben. Bıraktıkları yerden katliama devam etsinler diye kızım Ceren Damar'ın katledildiği silah ve katliamdan arta kalan mermiler katilin babasına iade edilmiş. İlgililere soruyorum, silahların eşitliği ilkesini mi sağlayalım? Bu soruyu Mustafa Damar soruyor. Yani kızı katledilen baba soruyor. Ceren Damar'ı katleden silahı ve silahta kalan mermileri katilin babasına teslim etmişler. Buyurun silahınız, mermileriniz bunlar size aitti demişler. Ne kadar hakkaniyetli bir devletimiz, ne kadar güzel bir adalet sistemimiz var değil mi? Bu ne anlama geliyor ya? Bu ne anlam? Bundan ne anlamalıyız? Bu ne feci bir şey. Ve bugün konuştuğumuz bütün haberlerin üzerine şu habere bakalım sevgili izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan bir genelgeyle Türkiye'nin adının uluslararası mecralarda Türkiye olarak kullanılması istendi. Bundan sonra Turkey, Türkay filan denmeyecek, Türkiye denecek. Peki bu neyi sağlayacak? Peki bu sayede ne olacak? Ya Cizre'de 24 yaşında bir gence zırhlı araç çarpmış, ölmüş. Türkiye'nin bundan haberi yok. Gencecik bir kadın katledilmiş. Onu katleden silahı, mermileri katilin babasına teslim etmişsiniz. Her gün bir yerlerde kadın cinayetleri yaşanıyor. Her gün haksızlıklar yaşanıyor. KHK ile ihraç edilmiş insanlar öldükten sonra mesleklerine iade ediliyorlar. Dalga geçilir gibi. Memleketin her tarafından adaletsizlik fışkırıyor ama bundan sonra bize Türkiye diyeceksiniz. Ne olacak? Ne işe yarayacak? Ne faydası var? Eğer böyle olunca bütün sorunlar çözülecekse bütün dünya toplansın bize Türkiye Cumhuriyeti desin ve bütün sorunlar çözülsün. Türkiye gerçekten bir cumhuriyete dönüşsün. Türkiye gerçekten demokrasinin kalesine dönüşsün. Sadece şov, sadece imaj, sadece badana boya. Bina çürümüş, her tarafından küf çıkıyor, her tarafından nem almış, bütün direkler kırılmış. Hala binanın dışına boya yapmaya çalışıyorlar. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın haftanın son programıyla Türkiye saatiyle 20'de karşınızda olmaya çalışacağım yine. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.